Merhabalar efendim. Instagram'da on dört milyon takipçim var. İsmim İbrahim Yılmaz. Beni takip ediyorsanız elli euro. Bütçeyi arttırın dediler. Biz normalde bin T L veriyorduk. Geçen hafta bütçeyi arttırın dediler. elli euroya çıkardık. YouTube'dan takip edenleri de çeyrek altına çıkardık. Eğer ki sizin sayfanızdan bir arkadaşınız takip ediyorsa da on euro ona, on euro size yolluyoruz. Acaba bakabilir miyiz? Ne kadar iddialı.
Yani ortak arkadaş.
Kaç arkadaşınız beni takip ediyor?
Dört.
dört. Onlardan bir tanesine ulaşma şansımız var mı? Ona on euro ona yollayacağım. on euro size vereceğim.
Ya ben beklemiyordum ama yine takip ediyordum sizi.
Çok teşekkür ederiz. O yüzden de şimdi sizin sayenizde hanımefendi on euro kazandı. on euro da size yollayacak.
<laughs> Anladım.
Var mı bir isteğiniz başka?
Yok, teşekkür ederim.
Çok memnun olduk. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben de.
Bir el sallayabilir miyiz? Evet, şimdi size on euronuzu, şey yirmi euronuzu takdim ediyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Çok memnun olduk.